Son dakika. Türkiye Doğu Akdeniz'de NAVTEX ilan etti. Doğu Akdeniz'de daha önce yirmi yedi Ağustos'a kadar uzatılan ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarının ardından uzatılacağı konuşulan NAVTEX süresi için yeni bir hamle geldi. Türkiye yeni NAVTEX yayınladı. Buna göre bir iki Eylül'de Akdeniz'de atış eğitimleri yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NAVTEX süresinin uzatılacağını duyurmasının ardından beklenen haber geldi. Türkiye yeni NAVTEX ilan etti. Doğu Akdeniz'de bir NAVTEX kararı bekleniyordu ancak bugün itibariyle görev süresi dolan Oruç Reis'e yönelikti bu beklenen karar. Ancak Antalya'daki NAVTEX istasyonundan yeni bir karar açıklandı ve bir iki Eylül'de Doğu Akdeniz'de atış eğitimi yapılacağı duyuruldu. Yeni kararla birlikte Doğu Akdeniz'de donanma tekrar atışlı eğitimini sürdürecek. Geçtiğimiz dönemde de Milli Savunma Bakanlığı son olarak Türkiye ana karası ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki bir bölgede atış eğitimi yapacağını duyurmuştu. Yeni kararla birlikte Doğu Akdeniz'de donanma tekrar atışlı eğitimini sürdürecek. Bu eğitime dost ve müttefik ülkelerin katılıp katılmayacağı şu an için netlik kazanmadı. Ancak bu yönde de bir beklenti mevcut. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Dün Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söylemişti. Bizans'ın varisliğine bile layık olamayanların bugün yine arkalarına Avrupalıları alarak haksızlık, hukuksuzluk, korsanlık peşinde koşmaları tarihten ibret alamadıklarının işaretidir. Daha bir asır önce Anadolu'yu perişan bir şekilde terk etmek zorunda kalanların şimdi Ege'de sahte kabadayılık peşinde koşması, mezarlıkta ıslık çalma psikolojisinin tezahüründen başka bir şey değildir. Muhataplarımızı kendilerine çeki düzen vermeye davet ediyoruz. Korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Akdeniz'de de Ege'de de Karadeniz'de de hak ettiği tüm haklarını alacaktır. Biz nasıl kimsenin toprağına, egemenliğine, çıkarına göz dikmiyorsak kendimize ait olanlardan da asla taviz vermeyeceğiz. Bunun için siyasi, ekonomik, askeri bakımdan ne gerekiyorsa yapmaya kararlıyız. Muhataplarımızı kendilerine çeki düzen vermeye, mahvolmalarına yol açacak yanlışlardan uzak durmaya davet ediyoruz. Karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Türkiye'nin artık sabrı sınanacak, kararlılığı, imkanları ve cesareti test edilecek bir ülke olmadığını herkesin görmesini istiyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Yoksa çekilsinler önümüzden, biz kendi işimize bakalım. NAVTEX, deniz seyir ikazlarını, meteorolojik tahminleri ve ikazları, arama kurtarma ilanlarını ve gemiler için yayınlanan benzer bilgileri gemilere anında iletmek için tasarlanmış uluslararası bir iletişim sistemidir.
NAVTEX ilanı bu cihaz üzerinden yapılan bildirimi ifade eder. NAVTEX aynı zamanda küçük, düşük maliyetli ve mesajları kağıda basabilen radyo alıcısını kendi içinde bulunduran gemilerin köprü üstüne monte edilen deniz kuvvetlerinin ilgi alanına giren sahalardaki bahsedilen mesajları almak üzere ilgi sahalarını seçme imkanı tanıyan bir cihazdır. Devrim niteliğinde bir yenilik. Taslak hazır, Erdoğan'ın talimatı bekleniyor. Kanal yedi Ankara temsilcisi ve Haber yedi yazarı Mehmet Acet, AK Parti'nin büyük şehirlerde geçerli olacak yeni bir kanun taslağı hazırladığını açıkladı. Acet köşesinde kaleme aldığı yazısında devrim niteliğinde hazırlanan taslağın henüz parti politikası haline gelmediğini, ancak Erdoğan'ın getirin konuşup karar verelim demesi halinde bir metnin oluşturulduğunu dile getirdi. İşte Mehmet Acet'in o köşe yazısı. AK Parti'de özellikle büyükşehir belediyelerini yakından ilgilendiren önemli bir kanun taslağı hazırlanmış durumda. Taslak henüz partinin en üst karar organı olan M Y K'da tartışılmadığı için bir parti politikası ya da parti görüşüne dönüşmüş değil. Ancak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın getirin konuşup karar verelim demesi halinde üzerinde tartışılıp karar verilebilecek bir metin de oluşmuş durumda. Peki taslak halindeki bu metinde neler var? İki temel reform başlığı. Kanun tasarısının hazırlığını yapan çevrelerden edindiğimiz izlenime göre iki temel reform başlığı öne çıkıyor. Birinci başlık, büyük şehirlerde hizmet alımı bakımından merkezde bulunan ilçelerle kırsaldaki ilçelerin birbirinden ayrılması. Mezarlık, zabıta, ilaçlama, temizlik, terminal gibi hizmetlerin kırsalda yer alan ilçe belediyelerine devredilmesi düşünülüyor. Bunun için bu hizmetlerin devredileceği ilçelerin büyükşehir merkez sınırından on kilometre uzakta olması gibi bir kriter belirlenmiş durumda. Örneğin Ankara'yı baz alalım. Taslağın bu haliyle kanunlaşması halinde başkentte Altındağ, Keçiören, Çankaya, Etimesgut, Mamak gibi merkez ilçeler için değişen bir şey olmayacak. Mezarlık, terminal, zabıta gibi hizmetler buralarda yine büyükşehir uhdesinde yürütülecek. Ancak yine Ankara özelinde Haymana, Kızılcahamam vesaire merkez dışında kalan ilçelerde sekiz virgül dokuz başlıktan oluşan hizmet kalemi ilçe belediyelerine devredilecek. Merkezde kırsal ilçelerin ayrılması halinde ilgili hizmetlerin bütçesi de büyük şehirlerden ilçelere geçmiş olacak. Bu durumda büyük şehirlerin bütçelerinde bir azalma olmakla birlikte hem hizmetin hem de ilgili personelin ilçelere gönderilmesiyle bu telafi edilebilecek. AK Parti'nin hazırladığı yerel yönetimler yasa tasarısının ikinci önemli ayağında ise büyükşehir belediyelerinin gelirlerindeki adaletsizliği giderme arayışları yer alıyor. Belediyelerin iller idaresi dışında bir de toplanan vergilerden kendi hisselerine düşen payları bulunuyor. Ancak çalışmayı yürüten çevrelerde şu türden değerlendirmeler yapılıyor. Büyük şehirler arasında büyük bir gelir adaletsizliği var. Anadolu'daki büyük firmalar kendi illerinde göze batmamak için vergi verme merkezi olarak büyük ölçüde İstanbul ve Ankara'yı kullanıyor. Böyle olunca diyelim Kayserili bir firmanın ödediği verginin payı Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne gitmesi gerekirken bu para İstanbul'a gidiyor. Türkiye'nin en büyük şirketi olan Tüpraş nedeniyle Kocaeli Belediyesi kişi başına bin dört yüz liradan fazla gelir payı alıyor. Buna karşın Anadolu'da birçok şehrin hissesine kişi başına üç yüz dört yüz liralık paylar düşüyor. Bu durum büyük şehirler arasında adaletsizlik olarak nitelendiriliyor. Peki nasıl bir çözüm öneriliyor? Hemen ifade edelim. Bu adaletsizliği gidermek için havuzda biriken paranın artırılması ve bunun adil şekilde belediyelere dağıtılması düşünülüyor. Bu çalışmaya gelir paylarının denkleştirilmesi adı veriliyor. Yukarıda dile getirdiğimiz gibi bu düşünceler şu an için henüz tasarı niteliği taşıyor. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı ve partinin yetkili kurullarında tartışılmasıyla bunun bir parti politikası haline dönüşmesi bekleniyor. Devamında muhalefet partilerinin de görüşleri alınacak. Zor gözüküyor ama ortak bir zemin yakalanabilirse iktidar muhalefet birlikte bir reforma imza atabilir. Bir başka konu daha var. Hatırlanacağı üzere bir süre önce Cumhurbaşkanı Erdoğan aralarında C H P'li belediyelerin de bulunduğu Büyükşehir Belediye Başkanları ile Beştepe'de bir toplantı yapmıştı. O toplantıdan sonra altı belediye başkanına nasıl bir yerel yönetim reformu istiyorsanız yazılı olarak iletin diye talepte bulunuldu. Bu belediyelerin üçü C H P'ye aitti. Biri İstanbul, diğeri Ankara, üçüncüsü ise Eskişehir. Ancak gelen metinlere bakılınca bu üç belediyenin de birbirine taban tabana zıt önerilerde bulunduğu görüldü. Ne kadar enteresan değil mi? Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.